Annen eve iş getirdi oğlum. Mecbur kaldım buna, yapacak bir şey yok. O istediğim mükemmel helvayı bulana kadar bunu yapmak zorundayım.
Oğlum ne yapıyorsunuz burada?
Hah, helva yapıyorum aşkım.
Evde.
Evet. O istediğim lezzeti bulana kadar evde, Fadiklerin orada, fabrikada, her yerde helva yapacağım.
Ya ben senin helvanı da yerim, seni de yerim.
Aa, iyi hatırlattın. Gel bakayım. Şunun bir tadına bak biraz.
Ver bakayım. Ee, bu ne?
Ne ne? Helva?
Helva mı bu?
O kadar mı kötü olmuş Fatih? Aşk olsun ya.
Hayatım kötü olmuş, kötü olmuş. Tadı yok yani.
Nasıl tadı yok?
E şeker koymayı unutmuşsun.
Aşkım bilerek koymadım şeker. Orijinal bir tat aramaya çalışıyorum.
Niye? İnsanlar helvamızdan nefret etsin diye mi?
Fatih ya ne kadar heves kırıcısın.
Vallahi hayatım yani bizim şirketteki saçma kötü helvadan daha kötü olmuş. Biraz daha çalışman gerekiyor.
Of çok sert oldu. Yani bayağı sert oldu bu.
Aşkım dost acı söyler. Dost acı söyler, koca da sert söyler. Hem ben bizim iyiliğimiz için dürüst olmak zorundayım, tamam?
Acaba ben de iyiliğimiz için bu işten vaz mı geçsem?
Hayır. Sen bir şekercizadesin ve şekercizade asla vazgeçmez. Hele ki sen bir Zeynep Şekercizadesin. Ben sana güveniyorum. Tamam? Oğlum, bu arada hayatını kurtardım. Tabii sen bunun farkında değilsin çünkü ben gelmeseydim sen yiyecektin o helvayı.
Fatih.
Hadi bakalım.
O zaman içine şeker koyayım.
Oğlum goril nerede ya goril? Goril neredeymiş?
Hmm. Agave şurubu olabilir. Benim bu yeni lezzeti acilen bulmam lazım Fatih. Vallahi rüyalarıma giriyor.
Hayatım merak etme. Fadik'le el ele verip bulacaksınız. Ben sana güveniyorum.
Ne demezsin. Şunun tipine bak tipine. Görüntüsünden bile belli ne kadar lezzetli oldu. Böyle ağzı atınca dağıldı. Benim bırak bunun daha iyisini, aynısını yapmam bile mümkün değil.
Hayatım buldum.
Ne buldun?
Bu lezzeti nasıl yakalayacağımızı buldum.
Ya Fatih niye böyle yapıyorsun? Ben bulacaktım.
Tamam hayatım sen yaparsın yine. Ben fikir babası olmuş olayım.
Neymiş o dahi yani fikir?
Şöyle söyleyeyim. Bu Şekercizade oğlu helvasının formülünü çok az kişi biliyor. Ama senin kocan birini tanıyor. Eski helvacı başımız Şakir amca.
Eski helvacıbaşı.
Yani emekliye ayrıldı. Ben ona gideyim direkt bana söyler.
Hmm.
Fatih'ciğim sence bu kadar gizli bir formülü adam sana öyle pat diye verir mi?
Hayatım benim çocukluğum onun yanında geçti. O böyle kazanı karıştırdı, ben onu öyle izlerdim. Arada ben kazana düşerdim, kurtarırdı beni oradan falan. Şimdi ben direkt yanına gideyim, böyle birazcık dudak büzüştüreyim, hemen söyler formülü.
Hı. Selin'in ihaleyle ilgili bütün her şeyi söylediği gibi mi?
Ya boş ver Selin'i şimdi. Şakir amca saftır. Ben hemen bugün gidelim, formülü çalalım.
Çalalım mı?
Yani soyalım, şey soralım yani hemen. Ha?
Fatih bence bu mesleki ahlaka aykırı duruyor yani.
Başlarım mesleki ahlaka. Burada benim ailem söz konusu. Ne olmuş yani biraz üçkağıtçılık yaparsam?
Biz bakarız. Allah Allah, kim ya bu saatte? Hani
Tamam tamam, bugün gidiyoruz o zaman.
İyi gidelim, sen öyle diyorsan öyledir.
Ha, ha, söyleyecektir yani, merak etme. Hiçbir şey.
Aa Mustafa.
Günaydın Zeynep Hanım. Sabah şerifleriniz hayır olsun Fatih Bey.
Günaydın Mustafa da hayırdır?
Efendim hiç gerilim vermeden konuya giriyorum. Mukaddes Hanım kaçtı.
Ne?
Ne?
Evet efendim, şu an toplumun arasına karışmış vaziyette ve sizler için büyük tehlike arz ediyor. İşte ben de bu yüzden buradayım.
Fatih bu kadın nasıl kaçar ya?
Kaçar hayatım, kaçar. Tünel münel kazmıştır, kaçmıştır.
Ya Fatih bir şey yap.
Hiç korkmayın Zeynep Hanım. Kanımın son damlasına kadar sizler için savaşacağım efendim.
Ya Mustafa tamam abartma, annemden bahsediyoruz.
Ben de tam olarak ondan bahsediyorum Fatih Bey.
Evet. Evet işte burası.
Vay anasını. Fatih sizin eski helvacı başınız bu evde mi oturuyor?
Hayatım öyle sıradan bir helvacı başı değildi yani. Şekercizadelerin ustasıydı. Artık bizim ustamız tabii.
Aşkım öyle hemen heveslenme sen. Sonra çok üzülüyorsun bak.
Zeynep ben sana demedim mi? Ya Şakir amca beni tanır, çok sever. Mustafa bir şey duymadın ha.
Ayıp ettiniz Fatih Bey. Ben hiçbir şey duymadım, görmedim. Asla bilmiyorum efendim.
Aferin, bıyıklarına kurban oldum. Hadi yürü Zeynep. İzle şimdi hayatım.
Hadi bakalım.
Buyurun.
Ee, ben Şakir amcaya bakmıştım ama.
Tabii kim geldi diyelim?
Fatih, Fatih şey, Şekercizadelerden Fatih derseniz.
Tabii efendim, hemen geliyorum.
Ya Şakir amca ne yapıyorsun?
Sen de kimsin?
Benim ben Fatih, hatırlamadın mı?
Hangi Fatih be?
Ya şey işte Şekercizadelerin Fatih'i.
Ben bilmiyorum. Ne şekeri ne mekeri.
<laughs> Ya çok şakacıdır ya. Küçükken de böyleydi ben. Ya Şakir amca benim ben işte yani. E, hatırlamadın mı Şekercizadelerden hani küçükken havuza işerdim, sen ceza olsun diye havuza atardın beni.
Sen sapık mısın lan? Niye milletin havuzuna işiyorsun?
Fatih'ciğim hadi gel gidelim, boş ver.
E, Yok Şakir amca. Sen niye hatırlamadın beni? Hani sen helva yapardın, ilk bana tattırırdın, sonra ben kazana düşerdim falan.
Ne helvası, ne kazanı? Ne saçmalıyorsun sen? Defol git, polis çağırırım bak ha.
Fatih hadi gidelim.
Ya Şakir amca.
Başlatma Şakir amcandan. Yürü git. Havuza işiyormuş sapık herif.
Ya çocuktum o zaman çocuk. Ama nasıl?
Şakir Bey maalesef Alzheimer hastası. Üzerinize alınmayın efendim.
Kapat kapıyı. O sapığı da kovala. İşer mişer oralara.
Kusura bakmayın. İyi günler.
İyi günler, sağ olun.
Hatırlamadım.
Üzülme sevgilim. Biz kendi helvamızı kendimiz yaparız ha.
Ne yaparız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.